Hu. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tokadan silah nasıl yapılır onu göstereceğiz. Öncelikle böyle videoların devamı için aşağıdan ne yapmanız gerektiğini iyi biliyorsunuz. Öyleyse şimdi hemen başlayalım. Evet. Öncelikle evet, burada tokamızı elimize alıyoruz. Kalem de içinde. Bu şekilde şöyle dime gelebilecek bir şey biçimde bakın ortasına böyle mekanizma gibi koyduk. Bunu koyduktan sonra evet buradaki evet bu yarım kısma şöyle koyuyoruz. Ortasından da koyduktan sonra bakın nasıl bir hal aldı. İşte gördüğünüz gibi işte farklı ve en ilginç ve çılgınca olan bir an budur. Çok güzel değil mi ama? Ben beğendim. Şu şu. Evet. Gerçekten pratik ve güzel çözünürlü bir yöntem oldu bu. Umarım harika gelmiştir. Yalnız bitmedi. Ondan önce başka bir çözüm yolu daha var. Evet. Bunun için daha etkili bir yöntem var. Evet. Buradan öncelikle bir peçete alıyoruz ve evet peçeteyi bunun içine batırıyoruz. Tamam, batırdık. Batırdıktan sonra ise bunu bu şekilde içine sarmamız gerekiyor. Sardıktan sonra şöyle bakın. Evet, daha özenli bir biçimde yapıyoruz ve sonra bakın böyle takılıp en iyi ve ilginç yöntem oldu. Biraz matkap görünümü vesaire gibi bir görünüm vermiş olabilir ama yine de aşırı kullanışlıdır. Benden söylemesi. Öyleyse hoşçakalın, bay bay.